Eğer böyle ok gördüysen alçal demek oluyor. Burada bir çukur var demek oluyor. Yani bu çukur ya da çanak ya da kapalı çukur. Burası 400'dü ya. 400'den nereye çıktık? 600'e çıktık değil mi? Şimdi ok gördüğüm için artık alçalmam gerekir. Yani 600'den tekrar 400'e düşeceğim. Okun bitene kadar alçalacağım. 400, oradan da 200'e ineceğim. Bitti. Yani burası 200.
Hmm.
metre.
Çanak.
Okun başladığı yerden bittiği yere kadar alçalman gerekiyor. Burada izohipsler birbirine yaklaşmış değil mi? Bu izohipslerin birbirine yaklaştığı yerde akarsu akıyorsa şöyle bir görsel canlanmaz mı? Hani burada demiştik ya izohipsler yaklaşıyorsa uçurum vardır.
Evet.
Demek ki burada uçurum var. Buradan akarsu geldi, uçurumdan aşağıya düştü. Bunun adı ne olur?
Ne olur?
Biliyorsun.
Şelale.
Evet, şelale. İşte kara içlerinde eğer bu şekilde bir uçurum var ve akarsu geçiyorsa üzerinden bunun adı şelale. Hatta işi abartıp burada dev kazanı olabilir diye de sorabilirler. Çünkü su yüksekten aşağıya düşüyor ya.
Hı hı.
Aşağıya düşünce o hızla aşağıyı oyuyor değil mi düştüğü toprağı?
Hmm, anladım.
Burada bir çukur oluşuyor. Burada da ne oluyor? Göl oluyor ya aslında. Ona dev kazanı diyoruz. Biraz daha abartırsalar soruyu burada dev kazanı olabilir diye de söyleyebilirsin. Bu kafamız bir tepe değil mi?
Evet.
Omzumuz da bir tepe değil mi? Şimdi omzumuzla kafamız arasında ne var boşlukta?
Boyun.
Boyun. Burası da aynı şekilde. Bir tepe, bir tepe daha. Arada ne varmış?
Boyun.
Boyun.
Vay, hiç böyle duymamıştım.
<laughs>
Bu da senin farkın.
Saçmalıyorum işte öyle.
Yo, çok mantıklı.
Vallahi.
Evet.
Üçgen ya da yuvarlak varsa şu anlama gelir. Arazideki en yüksek yer, yani zirve ya da doruk.
Tamam.
Bu düz çizgiler, izohipsleri kesen çizgiler akarsuydu ya.
Hı hı.
Böyle kesik çizgi görürsek o da mevsimlik akarsu. Hani Akdeniz ikliminde kuruduğu dönemler oluyor ya akarsuların.
Aa, yağışla ya da buzullarla canlanan.
Kar erimeleriyle canlanan, evet. Aferin, biliyorsun.
Biliyoruz bu işi.
Bu kadar.